Bakın, bu kürsüden size Eskişehirli iki çocuk annesi Ayşe Tuba Arslan'ın hazin hikayesini anlatmıştım. Hani 23 kez suç duyurusunda bulunduğu eski eşi tarafından satırlı, bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybeden, öldüğünde çantasından beni ölünce mi koruyacaksınız diyen son dilekçesi çıkan Ayşe Tuba'dan. Değerli arkadaşlarım, bugün size Ayşe Tuba'yı toprağa verdikten sonra neler oldu onu anlatacağım. 23 suç duyurusuna rağmen Ayşe Tuba'yı korumayan Emniyet, Yargı ve Aile Bakanlığı uzmanlardan hiçbirisine hesap sorulmadı. HSK'sı, Adalet Bakanlığı, Aile Bakanlığı, Emniyeti el ele verip ihmallerin üstünü kapattı. Ayşe Tuba'yı mezarında bir kez daha öldürdüler. Bitmedi. Katiline Eskişehir Mahkemesi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası vermişti. Geçen hafta İstinaf Mahkemesi cezayı fazla bularak indirdi. Savcısıyla, hakimleriyle tüm mahkeme satır ve bıçakla yüz ve boyun bölgesinden 15 öldürücü darbeyi yeterince canavarca bulmadı. 45 gün ölüme direnen Ayşe Tuba'nın yeterince eziyet çekmediğine hükmetti. İnanması güç ama böyle. Daha vahimi ise toprak altındaki Ayşe Tuba'nın hayatı haksızca, vicdansızca yargılanarak bu katliam namus cinayeti kılıfına sokuldu. Hakimler haksız tahrik indirimi uyguladı. Ceza 24 yıla indirildi. İnfaz sistemine göre 10 yıl geçmeden bu katil aramızda olacak. Ayşe Tuba mezarında bir değil bin kez katledilmiş oldu. Daha kötüsü ise bundan sonra işlenecek binlerce kadın cinayetinin gerekçesi ve zemini de hazırlanmış oldu. Yaşanan şu: koruyacağız diyorsunuz, korumuyorsunuz. Korumayandan hesap sormuyorsunuz. Caydırıcı ceza diyorsunuz, caydırmıyorsunuz. Sadece 6 ayda 150 kadın katledildi. Oysa İstanbul Sözleşmesi tam da bunlar için vardı. Ne diyor o sözleşme? Önleyici tedbir diyor. Tehdit söz konusuysa kadınları koru diyor. Evliymiş, boşanmışmış, sevgiliymiş, imam nikahlıymış demeden tüm kadınları koru diyor. Bunu yapamadıysan etkin kovuşturma yap, etkin ceza sistemin olsun, adaleti sağla diyor. Ama işte Ayşe Tuba dosyasında ortada ne koruma var, ne ceza var, ne de adalet. Yarattığınız bu kadın düşmanı sistemde mezarda bile ölüm var tüm kadınlara.